Her zaman olduğu gibi çok enteresan bir video ile yeniden karşınızdayım. Şu anda Vadi İstanbul Alışveriş Merkezi'ndeyim ve birazdan bir kozmetik alışverişi yapacağım ama kararı ben vermeyeceğim alacağım ürünlere. Tamamen yapay zeka karar verecek hangi ürünleri satın alacağıma ve tabii ki aldığımız ürünlerle makyaj yapacağız. İnanılmaz heyecanlandığım bir video. Daha fazla lafı uzatmadan hemen başlayalım. Son dönemlerin en çok konuşulan konusu biliyorsunuz ki yapay zeka. Artık o kadar ileri düzeydeki yapay zeka gerçekten şahsen beni çok korkutmaya bile başladı diyebilirim. ChatGPT üzerinden hangi konuda aklınıza ne geliyorsa her şeyi soruyorsunuz ve size inanılmaz derecede detaylı şekilde cevap veriyor, hem de anında veriyor. Bugün de yapay zekaya eşimle 11. evlilik yıldönümüm için akşam yemeğe gideceğimi söyleyeceğim ve ondan makyaj önerisi isteyeceğim. Mutlaka bana harika bir makyaj önerisi yapacak ama spesifik olarak ürün isteyeceğiz ondan. Bakalım bize hangi ürünleri önerecek? Şimdi artık yapay zeka ile konuşma vakti geldi. Ben sesli komutla ona durumu anlatacağım, neye ihtiyacım olduğunu. O da bana aynı şekilde sesli komutla cevap verecek. Merhaba, eşimle 11. evlilik yıl dönümümüz için yemeğe gideceğiz ve ben bir kozmetik alışverişi yapmayı planlıyorum. Bana fondöten önerebilir misin?
Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup.
Ya inanılmaz bir şey bu. Böyle bir şey olamaz ya. Estee Lauder Double Wear'ı önermiş. Nars'ın Sheer Glow fondötenini önermiş. L'Oreal Paris Infallible Pro Matte fondöteni önermiş. Maybelline Fit Me önermiş. Fenty Beauty Pro Filter Soft Matte. Hep mat fondötenler önermiş ki ben ona henüz aslında karma ciltli olduğumu söylememiştim bu arada. <laughs> Bunların dışında başka uygun fiyatlı ne önerebilirsin diyeceğim. Çok teşekkür ederim. Bütçem kısıtlı olduğundan uygun fiyatlı hangi fondöten markalarını önerebilirsin? Cildim karma. Karma ciltli ve bütçenize uygun fondöten arıyorsanız şu uygun fiyatlı seçeneklere göz atabilirsiniz. Maybelline Fit Me önerdi. Bütün özelliklerini yazıyor bu arada fondötenin. Mat bir bitiş sağlar, karma yağlı ciltler için uygundur. Gözeneklerin görünümünü azaltıra kadar her bir detayını yazıyor. L'Oreal Paris Infallible 24 saat Fresh Wear Foundation'ı önerdi ikinci olarak. 4 tane dediğim gibi öneride bulundu. Maybelline, L'Oreal, NYX ve Wet n Wild önerdi. Rengi yapabilir mi sizce ya? Cilt alt tonum nötr ve açık tenliyim. Sence Maybelline Fit Me fondötenin hangi numarası bana olur? Cilt tonunuz açık ve alt tonunuz nötr olduğuna göre Maybelline Fit Me Poreless Foundation serisindeki şu tonlar sizin için uygun olabilir. 110 porselen, açık tenli ve nötr alt tonlu kişiler için uygun olan bu ton serinin en açık renklerinden biridir. Biri 110 porselen, diğeri de 118 light beige. İstanbul'da yaşıyorum. Bu fondöteni hangi mağazadan satın alabilirim? Gratis. Watsons dedi. İnanılmaz. Arkadaşlar müthiş bir şey bu. Şimdi o zaman yapay zekanın yönlendirmesiyle bize en yakın olan Gratis'e gidiyoruz ve Maybelline Fit Me'nin Poreless Foundation'ını alıyoruz. İki renk seçeneği önerdi, 110 ve 118. Aslında benim rengim 110 direkt ama önerdiği 118'i görürsek bence onu da bir deneyelim. Görmüş oluruz. Müthiş. Hadi gelin.
Arkadaşlar şimdi geldim Gratis'e ama Maybelline'in Fit Me fondöteni şu anda burada yokmuş. O yüzden ChatGPT'ye diyeceğim ki bana başka Gratis'ten alabileceğim uygun fiyatlı fondöten önerebilir misin? Fit Me burada yokmuş diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Gratis'te Maybelline Fit Me fondöten yokmuş. Bana Gratis'ten satın alabileceğim başka uygun fiyatlı fondöten önerisinde bulunabilir misin?
Wet n Wild Photo Focus Foundation, bu fondöten, uygun fiyatı ve iyi performansıyla bilinir.
Bir tanesini seçip tekrar renk tonu sorarız. Essence'ın Pretty Natural Hydrating Foundation'ını önerdi bu sefer değişik olarak. Flormar Perfect Coverage fondöten önerdi. Biraz değişik bir şey de alabiliriz bu arada. Yine L'Oreal True Match önerdi. True Match'i çok severim. Olabilir. Wet n Wild'ın Photo Focus fondöteni için renk soracağım şimdi. Wet n Wild Photo Focus fondötende karar kıldım. Ancak bana renk seçimi konusunda yardımcı olur musun? Nötr alt tonluyum, açık tenliyim. Sence hangi numarayı almalıyım? Soft Ivory demiş, Rose Ivory, açık tenli ama hafif pembe alt tonlu kişiler için demiş. Nude Ivory demiş, açık tenli ve hafif sarı alt tonlular için. Evet, renk seçimi yaparken gene mutlaka dene diyor. Ama bizim için en uygun olanı sanırım Soft Ivory. Hadi gelin. Ya Soft Ivory ya Nude Ivory. Rose'u eliyorum çünkü zaten o şey için, pembe alt tonlular için. O zaten bende yok. Yapay zekanın ilk önerisi olan Wet n Wild Photo Focus'un Soft Ivory rengini alıyoruz. İlk bana bu rengi önerdi. Bakalım nasıl olacak. Hazır Gratis'e gelmişken fondöteni aldık ya, bence bir de kapatıcısını da soralım. Onu da alıp en azından sonra diğer malzemeler için başka mağazalara da gidelim. Hazır Gratis'teyken gözaltı kapatıcısını da almak istiyorum. Gözaltımda çizgilere dolmayacak, gözaltımı nemli gösterecek bir gözaltı kapatıcısı önerir misin? Korkuyorum artık bize ihtiyaç duymayacaksınız yani. Maybelline Instant Age Rewind kapatıcı önerdi birinci. Catrice'in Liquid Camouflage High Coverage Concealer'ını önerdi. Essence Camouflage Healthy Glow Concealer önerdi. Flormar Full Coverage önerdi bir tane dördüncü olarak da. Gratis'te dedim, bunları söyledi. Bu markaların dışında Gratis'ten başka hangi markaların gözaltı kapatıcılarını önerebilirsin? Bakalım başka ne önerecek? Birazcık daha zorlayalım yani. Şimdi başka popüler markaların gözaltı
Rimmel London Wake Me Up Concealer.
çok severim bu arada ben.
L'Oreal Paris Infallible Full Wear Concealer.
Golden Rose önerdi. Golden Rose Smart HD Concealer. Uygun fiyatlı bir seçenek olan bu kapatıcı orta kapatıcılığa sahiptir ve gözaltı bölgesinde pürüzsüz bir görünüm sağlar diyor. Note'un full coverage'ını önerdi. Ya Golden Rose alalım ya da Note alalım bence. Evet arkadaşlar, önerdiği 4 tane ürün arasında birazcık da değişiklik olsun. Hep birinci önerdiğini almayalım diye. Bu sefer de farklı bir marka olması açısından Note'unkini alıyorum. Şimdi bunların ödemesini yapıyorum. Evet, fondötenle kapatıcımızı aldık. Şimdi alışverişimize devam ediyoruz. Sonra unutmayın, bu aldıklarımızla makyaj yapacağız. Bu arada aslında hazır Rossmann'ın önünden geçerken bize buradan bir şey önermesini isteyebiliriz. Far paleti olur, allık olur. Onları da buradan halletmiş oluruz bence. Kırmızı elbisemle uyacak far paleti önerir misin? Şu an Rossmann'ın önündeyim. Hangi markaları alabilirim?
Spice Edition'ı önermiş. Bak renk olarak da Spice Edition diyor. Wet n Wild Color Icon Eyeshadow Palette. Bunda da Rose in the Air rengini seç diyor. Ya müthiş bir şey bu arkadaşlar. Bu ne ya? L'Oreal Paris La Petite Palette'ten Maximal veya Fetish paletlerini alabilirsin diyor. Hadi gelin. Devam ediyor. Revolution'dan da önerdi. Revolution alalım mı? Hiç Revolution bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ne yazık ki çok güzel bir palet önermiş olmasına rağmen baktım bu arada Google'dan. Bütün diğer renkleri var. O iki önerdiği palet yok şansımıza. O yüzden şimdi ona başka bir şey bana önermesini söyleyeceğim. Rossmann'dan önerdiğin Revolution Pro paletleri maalesef kalmamış. Bana yine Revolution Pro markasından çantama da atabileceğim kompakt bir far paleti önerir misin? Ultimate Eye Look var mı burada? Ha var, So Jaded var. Bunları diyor. Evet, bunları önerdi. Bak şu dedi. Bir de Diamond and Pearls dedi. Eğer bu paletler Rossmann'da mevcut değilse başka uygun seçenekler sunan markalar da önerebilirim diyor. Tamam, bu güzel. Bunu alacağım. Gelmişken bronzerımızı da halledelim buradan. Müthiş öneriyor çünkü tak tak. Şimdi hemen kendisine bana bronzer, kontür, allık gibi bir şeyler önermesini isteyeceğim. Sevgili yapay zekacığım, hazır Rossmann mağazasındayken bana önerebileceğin bronzer ve allık önerisi olur mu? Marka önerisi istiyorum özellikle. Rimmel London geldi ama Rimmel London gratis tarafında kaldı. Burada Rimmel London yok. L'Oreal Paris Back to Bronze dedi. Bakalım. Önerdiği allıklar Essence'ın The Blush'ları. Zaten yıllardır ben YouTube kanalımda kullanıyorum. Çok da sevdiğim bu arada allıklar. Pigmentleri inanılmaz. Maybelline New York Fit Me Blush önerdi. Bir de Max Factor Cream Puff Blush önerdi ama Max Factor burada yok. O gratis'te kaldı. O yüzden buradan alabileceğimiz Maybelline var. Bir de Essence var. Çok tatlı. On Befitting. Bunu öneriyor. On Befitting. 20 Bespoke daha şeftali tonlu diyor. Şeftali istemiyorum. O yüzden en güzel renk bence bu olacak. Rossmann'dan çıktık. Şimdi Flormar'a gidelim. Oradan bir ruj önerisi isteyelim diyorum yapay zekadan. Hadi gelin benimle. Evet, şu anda Flormar mağazasına geldik. Şimdi bir ruj isteyeceğim. Bakalım bana hangi seriden hangi renk ruju önerecek. Flormar mağazasındayım. Kırmızıya yakışacak nude tonlarda bir ruj istiyorum. Bana hangisini önerirsin? Evet arkadaşlar, Flormar'ın Deluxe Cashmere serisinden bana D39 rengini önerdi. D32 demiş, o yoksa D39 demiş. D32 kalmamış, o yüzden D39 alıyorum. Kozmetik alışverişi videosu deyince Sephora'sız bir video düşünemiyorum. Flormar'dan çıktık, Sephora'ya geldik. Maskaramızı da buradan halledelim diyorum. Şimdi bize Sephora'dan bir maskara önersin isteyeceğim. Şu an Sephora mağazasındayım. Bana Sephora Collection'dan bir maskara önerebilir misin? Out Gorgeous Curl maskarayı önerebilirim demiş. Evet, yapay zekanın önerdiği maskarayı hemen alıyoruz. Evet arkadaşlar, tamamen yapay zekanın önerileriyle alışverişimizi yaptık. Kozmetik alışverişimizi. Şimdi yukarı çıkıyoruz ve bunlarla makyaj yapıyoruz tabii ki. Bakalım gerçekten ten rengime ve giyeceğim kıyafete uygun şeyler önerdi mi?
Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Artık ofisteyiz. Yapay zeka ChatGPT'nin bana aldırdığı kozmetik ürünlerle şimdi yine onun tamamıyla önerileriyle makyajımızı yapacağız. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir video oluyor bu arada. ChatGPT'ye bağlanacağız ve diyeceğim ki sen ne diyorsan, nasıl yönlendiriyorsan beni makyajımı o şekilde yapacağım. Öncelikle göz makyajıyla başlamak istiyorum. Daha sonra teni yaparız. Bana aldırdığın Revolution Pro Ultimate Eye Look paletlerle makyaj önerisinde bulunur musun?
Göz kapağınıza nötr bir baz uygulayın ve yayın. Tüm göz kapağına açık bir renk tonu uygulayın. Katlanma bölgesine orta tonlu bir renk uygulayın. Dış köşelere koyu bir renk uygulayın. Göz kalemi ve maskara kullanarak makyajınızı tamamlayın.
Şimdi aslında yaptığı öneri gayet hani göz makyajında yapılacak adımlar. İşte baz bir renk uyguluyorsun. İşte dış köşelere koyu yapıyorsun falan. Çok güzel yapması, ya önermesi gerektiğini yaptı. Daha spesifik tek bir palet kullanacaksak bu arada oradan da bir destek isteyebiliriz kendisinden. Çünkü o bana aslında iki tane rengini önerdi. Ben dayanamadım. Üç rengini aldım. Mesela Crystal Eye Quad rengi var falan. Diamond and Pearls var. Bunda da çok güzel renkler var altın rengiyle. Bir de ne vardı? Quartz Crush var. Spesifik olarak mesela sorabiliriz de. Ama öncelikle kendisinin önerdiği gibi bence bir baz göz kapağımıza geçelim. Baz olarak da bence şu paletteki en açık renk çok güzel bir baz olacak bize. Açık tonla ve pofuduk bir fırçayla bazımı yapıyorum. Birazcık da parmakla da oturtalım. O bize neyi önermişti bu arada? Diamonds and Pearls'ı önermişti. Revolution Pro Ultimate Eye Look paletlerinden Diamonds and Pearls paletiyle nasıl bir makyaj yapabilirim? Bunları artık elle yazıyorum.
Göz kapağına nötr bir baz uygulayın ve yayın. Tüm göz kapağına açık bir renk tonu, örneğin Pristine rengi, uygulayın. Katlanma bölgesine orta tonlu bir renk, örneğin pearl rengi, uygulayın ve iyice karıştırın. Dış köşelere koyu bir renk, örneğin caviar rengi, uygulayın ve iyice karıştırın. Göz kalemi kullanarak gözlerinizi daha belirgin hale getirin ve dış köşelerde hafif bir vurgu yapın. Maskara uygulayarak makyajınızı tamamlayın.
Tüm göz kapağına açık bir renk tonu, örneğin pristine rengi demiş. Bu paletteki en açık renk aslında şu. Tüm göz kapağına diyor. Ben bunu parmakla uygulayacağım. Farlar yumuşacık ve gördüğünüz gibi inanılmaz derecede pigmentli. Mesela ben olsam önce katlanma bölgesini yapar, daha sonra bu şeyi kullanırdım. Katlanma bölgesine orta tonlu bir renk, örneğin pearl rengi demiş. Bence şu orta tonlu bir renk olan pearl renginden kastı.
Dış köşelere koyu bir renk, örneğin kavyar rengini uygulayın ve iyice karıştırın. Sanırım o havyar dediği şu renk. Ya isimler süper doğru olmayabilir. Ama yine de onun yönlendirmelerine en uygun bu paletteki renkleri bularak şu anda yapıyorum aslında. Çok güzel bir renkmiş bu arada. Bu da çok tatlı bir böyle pudra pembesi gibi. Katlanma bölgesinde çok yumuşak ve çok güzel duruyor. Dış köşelere koyu bir renk demişti. Dış köşelere koyu bir renk. Madem öyle istiyor. Biz de dış köşelere koyu sürelim. Şöyle. Şöyle önce oturtuyorum. Bazen ilk göz makyajını yapmak, özellikle ilk kez bir palet kullanıyorsanız, ne kadar döküleceğini öngöremiyorsanız, alışkın olmadığınız bir paletse daha iyi olabiliyor. O yüzden ben de ilk kez kullandığım paletlerde artık akıllandım. İlk göz makyajı, daha sonra ten makyajı gibi yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi koyu rengi de inanılmaz derecede pigmentli. Hemen yine temiz bir karıştırma fırçası alıp biraz şöyle. Biraz o göz kapağımıza sürdüğümüz renk bence silindi bu arada. Neden ben aslında ilk karıştırmaları bu koyu renkleri yapıp daha sonra onu oturtuyorum? Bu yüzden. Çünkü karıştırma işlemi yaparken oralar gidiyor ister istemez. Onu tekrar yapacağız yani. Ve bize ne demişti ChatGPT? Göz kalemi kullanarak gözlerinizi daha belirgin hale getirin demişti. Bize bir göz kalemi aslında aldırtmadı. Ama ben hani elimdeki kendi makyaj çantamdan bir göz kalemi kullanacağım. Altına üstüne de yaparız. Klasik Merve sürüşü. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki şey birazcık uçtu dedik. Bence oraya birazcık daha fırçayla bir uygulama yapalım. Farlar evet pigmentli fakat birazcık dökülüyor. O yüzden doğru bir karar vermişim. Arkadaşlar şu dakikaya kadar önerilerini çok beğendim. Çok güzel duruyor. Şuradaki o pembelik, üstüne gelen kahverengi gerçekten nefis duruyor. Bir şey soralım mı göz pınarlarımıza? Hangisini sürelim falan gibi bir şey. Champagne. Şampiyon dedi ya. Of. <laughs> Bir dakika. Ve seslendirelim.
Champagne and Crystal paletindeki açık renklerden herhangi birini göz pınarlarınızda vurgulayabilirsiniz. Örneğin, kristal rengi göz pınarlarınızda güzel bir vurgu oluşturabilir. Ayrıca, şampanyen rengini göz kapağınızın iç kısmına ve alt kirpik çizgisine uygulayarak gözlerinizi daha büyük ve parlak gösterebilirsiniz.
Şu güzel tonu da göz pınarlarımıza uygulayalım. Şöyle. Ay bu mu o mu acaba? Sanki bu gibi. Dur bakalım. Çok birbirine benziyor. Şu sürdüğüm renkle aslında çok bir fark olmadı. Birazcık minik bir ıslatma işlemi yapabilirim buna.
Çünkü sonuçta evlilik yıldönümü yemeğine gidiyoruz. Ben birazcık kalıcı olmasını istiyorum bu parlaklığın. Gözlerimden hemen gitmesini istemiyorum. Evet, sanki ıslatınca daha da güzel gibi geldi. Göz pınarı için de ıslatalım. Şu renk falan inanılmaz bu arada da şu anki makyajımızda tabii ki hiç uymuyor. Çok bir fark olmadı göz pınarıma oturtturduğum renk. Çünkü zaten genel olarak göz kapağımın şurasına sürdüğüm renge çok benziyor. Şu dakikaya kadar yönlendirmelerini göz makyajında çok beğendim. Şimdi sıra maskarada. Outrageous Curl Dramatic Volume and Curve maskarayı önerdi. Çok seneler önce kullandığım bir maskaraydı. Minnacık bir fırçası var. Sevdiğim bir maskaraydı ama tabii seneler geçince ve bir sürü başka başka maskaralar da çıkınca hani artık bunu o kadar da kullanmamaya başlamıştım. Seneler sonra tatlı bir şey oldu benim için. Çok güzel bir maskara. Mükemmel oldu. Teşekkür ederiz ChatGPT. Çok iyiydi. Şimdi bize ChatGPT'miz ne demişti ten makyajında? Bir sürü fondöten önerisinde bulundu aslında. Biz biraz farklı olsun diye Wet n Wild'ın Photo Focus'unu aldık. Dedim ki acaba doğru bir renk önerir mi bana? Bence önerdi ama şimdi göreceğiz hep beraber. İlk önerdiği renk cuk oldu. Şu anda tam benim rengim. Şimdi gözaltı kapatıcısını bir sürelim. Şurayı bir dağıtalım. Şöyle bir fırçayla önce şöyle yapalım. Sonra küçük bir süngerle. Arkadaşlar fondötenle şeyi sormadım. Yani kapatıcıyı nasıl uygulayacağıma dair. Nasıl uygulayacağımızı aslında biliyoruz. Hepsini biliyoruz ama şeyi sorabiliriz istiyorsanız. Allığı nasıl uygulayacağımızı sorabiliriz. Bana aldırdığın Essence The Blush.
Elmacık kemiklerinize hafifçe fırçalayarak Essence The Blush allığını uygulayabilirsiniz. Fırçanızı allığa hafifçe batırın, fazla ürünü fırça kenarına vurun ve allığı yüzünüze hafifçe sürün. Daha sonra fırçanızı dairesel hareketlerle yüzünüzde gezdirerek allığı dikkatli bir şekilde karıştırın. İşlemi gerektiği kadar tekrarlayın ve son olarak yüzünüzü hafifçe pudralayın.
Klasik aslında gene ne yapmamız gerektiğini anlatıyor. Ben biraz inisiyatif alıyorum ChatGPT'cim. Şöyle hafif bir burnuma da sürüyorum. Çünkü biz bronzer almadığımız için hafif bir yüzü böyle bir ısıtmak gerekiyor.
Tam böyle benim sevdiğim renkler. Ben belki minicik bir kaşımı doldururum arada. Ondan hemen kaşımı doldurayım ve devam edelim. Artık sıra rujda. Ben aslında nude bir ruj düşünmüştüm. Israrla bana Flormar'dan bu ruju önerdi. Kırmızı bir kıyafet giyeceğim bildiği halde mesela böyle bir ruj önermesine şaşırdım açıkçası. Şimdi bunu söyleyelim bakalım. Bana aldırdığın Flormar DC39 ruju nasıl uygulamalıyım?
Dudaklarınızı nemlendirdikten sonra Flormar DC39 rujunuzu dudaklarınıza doğrudan uygulayabilir veya bir fırça kullanarak uygulayabilirsiniz. Rujunuzu dudak çizginize göre uygulayarak dudaklarınızın şeklini belirleyin. İstenilen yoğunluğa ulaşmak için ruju birkaç kez uygulayabilirsiniz. Mat bir ruj kullanıyorsanız, nemlendirici bir dudak balmı kullanarak dudaklarınızın daha nemli görünmesini sağlayabilirsiniz.
Rujun rengi gerçekten çok güzel bu arada. Genelde ben böyle koyu rujlardan kaçınırım. Ama genel olarak makyajın havasıyla acayip gitti gerçekten. Şöyle son bir bakıyorum arkadaşlar makyajıma. Bayağı güzel, şık bir evlilik yıldönümü ya da işte akşam dışarı çıkarken kullanabileceğiniz bir makyaj oldu. Birazdan deneyeceğiz kırmızı bluzla bakalım. Bu makyaj gerçekten yakıştı mı, yakışıyor mu? Evet arkadaşlar, kırmızı giyip geldim. <laughs> Yani bilmiyorum kırmızıyla oldu mu, ne diyorsunuz? Şöyle bir durayım. Tabii daha saçım başım falan yapılı değil, ayrı konu da hani yola çıkış şeklim kırmızı giymekti. İlla ki bu olacak diye de bir şey yok ama özellikle kırmızı kıyafetle bu ürünleri önerdiğini unutmayalım. Evlilik yıldönümü dedik, kırmızı giyeceğiz dedik. O da tamamıyla bize bu ürünleri önerdi ve bu yöntemlerle, bu ürünlerle, bu yöntemle makyaj yapmamızı önerdi. Ben makyajı çok beğendim. Şimdi tabii ki de sırada ne var? Ne soracağız ChatGPT'ye biliyor musunuz? 11. evlilik yıl dönümümüzde gidebileceğimiz bir restoran önerisi yapar mısın? 11. evlilik yıl dönümümüz için İstanbul'da Michelin yıldızı almış, vegan opsiyonlar da olan bir restoran önerebilir misin? Hemen, hemen, hemen dinliyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. 4 tane öneri yapmış arkadaşlar bize.
Mikla, Türk ve Skandinav mutfaklarını harmanlayan Mikla, İstanbul'un en iyi restoranlarından biri olarak kabul ediliyor. Menüsünde vegan seçenekler de mevcut. Nikol, Asya, Avrupa ve Türk mutfaklarını bir araya getiren Nikol, İstanbul'da vegan seçenekleri sunan Michelin yıldızlı restoranlardan biridir. Alantra, Türk mutfağını modern bir yaklaşımla sunan Alantra, vegan seçenekleriyle de ünlüdür.
Alança bu arada.
Neolokal, Türk mutfağının geleneksel tarzını yenilikçi bir şekilde sunan Neolokal, vegan menü seçenekleriyle de dikkat çekiyor.
Bu restoranlar, özellikle vegan seçenekleriyle ünlüdür, ancak her biri farklı bir tarza ve konsepte sahiptir. Bu nedenle, hangi restoranın sizin ve eşinizin zevkine en uygun olduğunu belirlemek için menülerini ve yorumlarını inceleyebilirsiniz.
Çok iyi. Yani artık bir sonraki radde şey diyeceğim. Canım bize 2 kişilik rezervasyon yapar mısın yani? Hani o noktadayız artık. Rezervasyonunuz yapılmıştır falan diyeceğim noktayı bekliyorum gerçekten. Bence harika bir video oldu. Eğer bunu beğendiyseniz bir sonraki adımda mesela şey deriz ChatGPT'ye. Arkadaşımın düğününe gideceğim. Sallıyorum şu anda ya da işte arkadaşımın bekarlığa veda partisine gideceğim. İşte bana elbise önerinde, bu elbise abiye önerisinde bulunur musun? Kıyafet konusunda da ChatGPT bize yardım edebilir. Yani olanaklar sonsuz arkadaşlar. O yüzden bu videonun altına gerçekten sizlerden şu an benim aklıma gelmeyen ya Merve bak şunu da yapabilirsin diyebileceğiniz öneriler, ChatGPT ile yapabileceğimiz, yapay zeka ile yapabileceğimiz video önerileri bekliyorum. Ben bu videoya bayıldım. Eğer siz de beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı ve tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ben yeni video yüklediğimde sizlere anında bildirim gelebilsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.